Bugün Talkin Tom ekibi oynayacağız. Yani Tom ve arkadaşları ekibi. Bugün gerçekten Tom ve arkadaşların ekibinin oyuncusunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Tom Friends diye bir oyun gerçekten çok güzel. Kanalıma kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki tavşan çok tatlı. Onunla eğlenmek istiyorum biraz. E, herkes eğlenmek istiyorum. Arkadaşlar, tam bir tane karakterim geldi. O da bir tane kedi. Evet, kedi. Kedi kaldı. Şimdi bunun işte tamam. Sen ayıcık mısın? Kendisi ayıcık, kendisi ayıcık işte. Aynı renk. Aha. Onu ne yapıyorsun? Ne konuşuyor arkadaşlar bunlar? Sen şunu oyna biraz. Bir eğlensin de. Aha. Çık arkadaş. Kendisi oynasın işte. Biz değil mi arkadaşlar? Kendisi oynasın. Reklam girer arkadaşlar. Bazen böyle reklam giriyordu. İnterneti ben kapatayım. Tamam. Arkadaşlar biraz kasıyor. Evet, başlayalım. Oyunu daha yeni yükle. Aa, abi üzüldü. Ya, konuş. Ne bu? Abi Tom hala mı istiyor? Gel. Ne yapıyorsun yap hadi. Abi meyve bitmiş. E, tamam çalışsana. Heh. O meyve bitmiş. Meyve almaya mı gitsek? Tamam, meyve aldık. Tamam. Üf, belki meyve alacak paramız mı var? Yemek pişirsin. Hala mı istiyor ya arkadaşım? Gel oyna. Aa, bunun uykusu mu geldi? Uykuya dalacaktı neredeyse. Gel konuş şimdi. Bunun uykusu geliyor ya.
Nasıl bunlar böyle oynasın? Abi sen ne yapıyorsun? Ah. Yerlerini yıka. O yetişemiyor boyu. Ha yetişti. Arkadaşlar son bir tane karakterim kaldı. O da geç, çok mutlu olacağım. Abi son bir tane karakterim kaldı. O tavşan da geldi arkadaşlar. Ee, sadece kedi gel gelmedi. O da gelecek de. Neyse böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle e, şu tavşan var ya, bu havuzdan çıkmıştı. Köpek balığı, onlar köpek balığı şakası yaptı. Çok korkudu. Bu mu? Ha, sen bunu istiyorsun. Bana bunu ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar buraları gerçekten e, tamam çok güzel. E sen havuz mu yüzüyorsun? Ne? Abarttınız ha. Ya havuza. Ya. Ya lan. Neredesin? Heh. Arkadaşlar burada arkadaşlar bunu kaldırıp getirebiliyoruz böyle. Hop. Hadi diz bakalım. Abi beni de alsana içeriye ya. Ben girmek istiyorum ya arkadaşlar. Tabii kış oldu ya. Bu yıllarda şimdi denize gidemiyoruz. Arkadaşlar belki yarın da video çekerim, düşünüyorum. Video çekmezsem öyle dilerim. Çünkü arkadaşlar öyle kadar video çekmiyorum ben. Her gün çekmek istemiyorum. Çünkü bayağı bir çektim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bayağı bir çektiğimde yoruluyorum. Tabletim şarjı bitiyor. O yüzden aslında yorulmuyorum. Seviyorum video çekmeyi ama arkadaşlar tabletimin şarjı bitiyor. Sonra işte tabletimin şarjı bitince ne oluyor? O temizmiş ya. Arkadaşlar tabletimin şarjı bitince oyun oynayamıyorum yani. O yüzden bütün tabletimin şarjı hemen de bitiyor arkadaşlar. Zırt diye bitmiyor da yani biraz sonra, birkaç saat sonra. Niye böyle gidiyor? He. Ne oluyor? Korkacağım lan. Uykum, uykusu geldi mi bana? Allah'ım şunları da. Bunun aklına bir şey geliyor. Onları aldığımızda. Evet bu tavşan. Ne yapıyorsun tavşancık? Arkadaşlar ben hiç anlamadım bu tavşan. Ne yapıyorsun? Oynamayalım ya ama. Ne koşuyor lan onu? Ekranımı çatacaktı lan. Ne bakıyorsun oğlum?
Oha, bunların hepsinin uykusu gelmiş. Oha. Abi gel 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 gel. Uyku uyku. Dön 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 dön. Arkadaş bunların öyle uykusu gelmiş. Bunlar sığmaz ki de. Sığdı. Allah. Tom nerede lan? Tom nerede? Aga Tom yok. Tom nerede? Abi nerede lan bu Tom? He, hala havuzda mı yüzüyor bu? Ya yuh abi, sen hala uykun gelmedi mi senin? Aa geldi. Geldi. Yat. Arkadaşlar bunların, bunların hepsinin uykusu gelmiş. Ne bakar mısınız? yüz kişinin uykusu gelmiş. Kaç kişinin gelmiş biliyor musun? Hepsinin gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Abi o kedi gelirse altı tane karakterim olacak arkadaşlar. İnşallah o kedi de gelir de. Arkadaşlar bir saat sonra, bir saat değil birkaç saat sonra hemen geliyor o kedi. Kedi derken yani böyle bir oyunu biraz oynuyorsunuz ya arkadaşlar. Geç lan yani. Onu biraz oynadıktan sonra bugün mesela ben bugün oynadım ya, karakterler bana geldi. Biraz biraz zamanı bekliyorsun, sonra geliyor onlar. Mesela tavşan ilk başta geldi. O tavşan yokken benim kaç tane karakterim vardı? bir, iki, üç. Tam üç tane karakterim vardı. Ee, tavşan geldi, beş oldu. Ay dört oldu. Dur bakayım. bir. beş oldu aynı. Tavşan geldi, dört olmuştu. Aha. Arkadaşlar bu köpek de köpek balığından çok korkuyor. Ee, bu şey var arkadaşlar. Tavşan onu korkuttu, ne yaptı biliyor musun? Deniz, havuzdan çıktı. O havuzdan çıktı. O yüzden şey yaptı arkadaşlar böyle. Ee, onu korkutmaya çalıştı böyle. Böyle kulakları var yani. Köpek balığı gibi. Bunlar da arkadaşlar kedi, arkadaşlar tam kedi. Bu e, şuradaki köpek galiba, köpek olan. Ya iki tane köpek var, bir tane tavşan var, bir tane de kedi var. Evet kedi var. Şu beyaz olan var ya kedi. Bunun arkadaşlar şuradan okşadı çıktı. Arkadaşlar bunlar ne kadar uyku gelmiş böyle.
Tabi biraz oynadıktan sonra bunların hepsi çıkıyor. Hepsi çıkmıyor da birer birer çıkıyor. Mesela tavşan ilk önce çıktı. Sonra işte tavşandan sonra bu geldi. Tabi belki bu köpekten sonra da şey gelecek. Kedi gelecek galiba. Çünkü o son karakter. Üf, kedi arkadaşlar gelirse çok sevinirim ama yani. Ulan ne kadar uykusu gelmiş ya. Bunların uyu uyu bitmez. Öyle uykuları var. Ha, birisini bindireceğim ama. Arkadaşlar Tom'u bindirsem, Tom derken konuşan Tom değil şu tavşanı. Bindirsem mi arkadaşlar? Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizin için bindireceğim. Gel buraya. Bindirebiliyor muyum? Ha arkadaşlar bunun uykusu var. Uykusu olduğu için galiba buraya geçsem olmaz. Şuraya geç. Ne olur. Yok seni giydirmeyeceğiz. Ah, giydirmeyeceğiz. Senin böyle duruyor. Sen böyle güzelsin. Sen buraya geç. Evet. Angela sen buraya geç. Angela bunun adı. Sen buraya geç. Yok orası şuraya. Köpek arkadaşlar güçlü olduğu için onun yanında. İkisi de yanında zaten abi. Daha ne istiyorsun Angela? Onun tavşanlarını bıraktım öyle. Kedi var arasında, kendi o kadar güçlü değil. Zı zı yapıyor, zı zı. <laughs> Çok uykuları gelmiş arkadaşlar bunun. Aa, bu köpekten çıkmıyor. Ha çıktı bak. Bakın. Kaşınıyor bunlar galiba. Bazen kaşınıyor bunlar. Oy ya aman. Ben de bakayım şuralara. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Yorumlara yazar mısınız? Ee, şuradaki şey var, tarla var ya. Ona nasıl bir şey ekebiliyoruz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu otobüse bindik, bindiğimizde e, şey yapıyor arkadaşlar, bize marketlere getiriyor, böyle marketler var. Otobüse binince de. Şimdi abi birisi gelsin tahtaya. Angela gelsin, Angela. Angela çok iyi. Şuna arkadaşlar. Bunların hepsi uyku geldiği için hiçbir şey yapamayacak. Bir tane kutu seçelim. Ne çıkacak? Güzel. Evet. Bunlar e, geldikçe arkadaşlar bak şu elli elli yüz var ya arkadaşlar, şu araba şeyleri. Onlardan Hey arkadaşım ben bir kere şey yaptım diye olmuyor artık. Bu PlayStation'a geçince çünkü oynamıyor. Oyun oynamıyorlar, bunları yapmak istiyorlar. Aa bu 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 uyanmış artık, uykusu yok. Gel oyna biraz. Oynamak tuvaleti gelmiş. Oğlum sen ne var ya, Angela var ya seni. Bak, tavşan işareti yapmış. O galiba öyle bir tuvaleti gelmiş ki bitmiş yani. Arkadaşlar o belki dolana gider, belki o kedi gelir. Ha biraz çok da. Ne oldu lan? Çok mu şey oldu? Arkadaşlar o kedi geldiğinde ben yeni video çekeceğim onunla alakalı. Kedi gelirse onun da videosunu çekeceğim. İyi oturdun ha ama. Hadi tuvaletini yap da ellerini yıka. Arkadaşlar ben bunların... Abi ben unutuyorum. Bununla tuvaletini yaptıktan sonra ellerini yıkasın. Ben unutuyorum bunları. Tavşan işareti yapıp durma ya. Şu Angela var çok iyi ha. Çok tatlı böyle. Çok tatlı şöyle yesim geliyor şöyle. Ham ham yapasım geliyor arkadaşlar. Çok tatlı değil mi ama? Gerçekten çok tatlı ya. Gel lan buraya gel. Lan gel. Oy. Sen ne yapacağım biliyorum ama PlayStation oynayacağım. Geç. Ya da dur arkadaşlar, bu bence kaykay yapsın. Gel lan buraya. Kaykay hadi. Aha, ne uyanmış. Arkadaşlar bunun ikisi de uyanmış mı? He uyanmamış. Şuna da oyna diyorum. Angela. Angela ne yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Angela ilk defa kaykaya biniyor. Arkadaşlar o tavşanı bindireyim arkadaşlar, yorumlara yazın. Bindireyim. E, bindireceğim. Aa. Arkadaşlar bugünlük videomuz bitsin isterseniz. Burada durdurayım. Şöyle açık diyeyim. Bugün çok iyi oyunlar oynadık. Gerçekten. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala kalmayı unutmayın. Birazdan videomu izleyeceğim. Kanala kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye arkadaşlar.